Sırt çantalarını diğer çantalardan ayıran şey sırta giyilmeleri için tasarlanmış olmalarıdır. Bu çantaların omuzlarınıza geçirebilmeniz için yapılmış iki adet kolu bulunmaktadır. Bu kollar boyunuza göre yüksekliğini ayarlayabileceğiniz şekilde yapılmışlardır. Bu ayarı yaparken fazla pay bırakırsanız sırt çantasından çok bir bel çantası, hatta kalça çantası gibi bile görünebilir. Sırt çantalarının genellikle elle tutulabilmeleri için de bir kısımları vardır. Ancak çantayı sürekli bu şekilde tutarsanız sırt çantası olmasının avantajlarından yararlanmamış olursunuz. Çantayı giyerken hızlıca savurmak size ve çantanın içindeki eşyalara zarar verebilir. Bunun yaşanmaması için çantayı yavaşça ve yılan gibi kıvrak hareketlerle giymelisiniz. Çantayı giyerken zorlanıyorsanız bir yere koyarak destek alabilirsiniz. Bu şekilde çanta savrulmayacaktır. Çantayı giyerken iki kolunuzu aynı anda sokmaya çalışmamalısınız. Özellikle bunu bir yerden destek almadan yapıyorsanız çantayı ıskalayabilir ve yere düşmesine sebep olabilirsiniz. Çoğu insan bu şekilde giymeye çalıştıkları için sırt çantalarının kullanışsız olduğunu düşünmektedirler. Çantayı sadece tek kolunuza geçirmek oldukça havalı görünmenizi sağlayacaktır. Ancak bu şekilde çanta kullanmak zaman içinde vücudunuzun bir yöne doğru yatmaya başlamasına sebep olabilir. Bu durumda bir sürede sadece diğer tarafla çantayı kullanmak ve vücudunuzu dengelemek zorunda kalabilirsiniz. Bunların hepsi vücudunuza zarar vereceğinden tek taraflı çanta kullanmanızı önermiyoruz. Sırt çantasının en büyük handikabı, çantadan bir şey almanız gerektiğinde çanta arkanızda kaldığı için ulaşmanın zor olmasıdır. Bunu yaparken insanların türlü türlü şekillere girdikleri ve çoğu zaman çantanın içindeki eşyaları düşürdükleri gözlemlenmiştir. Çantayı arkanıza değil de önünüze giymek de bir seçenek olabilir. Bu sayede çantadan bir şey almanız gerektiğinde rahatlıkla çantayı açabilecek ve istediğiniz şeye ulaşabileceksiniz. Ayrıca ekstra bir avantaj olarak da kollarınızı çantanın üstüne koyabilir ve dinlenebilirsiniz. Çantanın fermuarını açmanın iki yöntemi vardır. Birisi klasik yöntem olan iki elinizle aynı anda açma ve kapama yaptığınız yöntemdir. Bu başlangıç seviyesi bir fermuar açma yöntemidir. İkinci yöntem daha fazla tecrübe ve yetenek gerektiren tek elle fermuar açma yöntemidir. Bunu yapabilmek için öncelikle fermuarı sağ ya da sol dibe kadar kapatmalısınız. Böylelikle tek ucunu çekmeniz çantayı tamamen açmanızı sağlayacaktır. Fermuarlarla ilgili en önemli nokta fermuarın yıllık bakımını aksatmamak ve herhangi bir sebeple sıkışmamasına dikkat etmektir. Eğer bir fermuar bir kere sıkışırsa onu bir daha asla açamayabilirsiniz. Bu durumda çantayı içindeki değerli eşyalarınızla birlikte atmanız gerekebilir.